Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört Cuma, İzmir At Yarışı programıyla karşınızdayız. Evet, en son İstanbul tahmini verdik galiba. İstanbul tahmini. İyi bir tahmin günü geçirdik. Burada Taşkın Kardeşleri üç haftalardır tek yazıyorum. Zengin yere çıkınca Taşkın Kardeşleri ekledim kendi kuponuma. Burada Azeri Damat'ı hatırlıyorsanız e, Padok T V'ye çıktığımda Akın Sözen'le şu koşuda tek vermiştim ilk ayakta. Bugün kısmet oldu on lira ganyanla. Yazdık tabii ki. Bu koşu maiden koşu olduğunu, patlayacağını söylemiştim ki e, özellikle iki, altı, yedi, sekiz, dokuz önüne vermiştim. Burada Kremen Fryer geçilmez rakipleri bir dört sıralı ikili. Bu koşu Peligrosa kazanır. Yarıştan çıktı. Bence Costa kazanırdı. Son koşuda on numaralı Elzem Kız kazanır. Güzel bir oyun, kırk bin lira verdi. Çok beşli ganyan bulan var. Dörtlü ganyan misli bulanlar var. Kuponların resimleri paylaştım. Güzel bir e, İstanbul tahmini geçirdik. Hemen video başlamadan önce e, çok güzel ilgi var. Alaka var. Uzun zaman sonra video çektim ve en son çekmiş olduğum İstanbul videosu üç bin beş yüz izlenme, yaklaşık altı yüz beğeni, yüz yeni artı abone sayısına ulaştım. Bu da beni motive etti ve bu saatte saat gece yirmi ikide video çekme zorunluluğunda hissettim kendimi. Dışarıda işim vardı, geldim ve bugün video çekmediğim için üç gün ara vermeyeyim diye, hazır bu kadar talep var, insanlar videoları izliyorlar ve beğeni tuşuna da basıyorlar. Yorum yapıyorlar. yetmiş seksene yakında yorum vardı. E böyle bir ilgi varken e benim de yorum, beğeni ve abone çağrıma da bu kadar insanlar geri dönüş yapıyorken video çekmemezlik yapmam lazımdı ve ben de şu an İzmir videosunu geldim, çalıştım, çekeceğim. Hemen videoya başlamadan önce kanala abone değilsek mutlaka abone olalım. Beğeni tuşuna mutlaka basalım. Nokta bile olsa yorum yapalım. Bu bizi öne çıkaracak. Öne çıkardıkça ilerleyen zamanlarda canlı yayınlarımız başlayacak ve videolarda e, sık sık gel, e, gelecek. Videonun olmadığı günlerde, tahmin vermediğim günlerde nerede tahmin veriyorum diye soran olursa cumartesi günleri, cumartesi gecesi Padok T V ekranlarındayım. Yani yarın gece saat yirmi üçte ya da yirmi bir kırk beş, şu an saati belli değil. Onu Padok T V'den takip edin ya da benim Twitter adresimden takip edin. E, Padok T V ekranlarında olacağım cumartesi gecesi. Pazar gününün tahminlerini yirmi bir kırk beş ya da yirmi üçte, şu an saatini bilmiyorum. E, Padok T V'de olacağım. Yayına da gelirseniz, destek verirseniz sevinirim.
Onun dışında diğer günlerde tahminlerim WhatsApp grubumda sıfır beş yüz elli beş üç tane sıfır yirmi dokuz on beşten mesaj atarak da WhatsApp grubuma katılabilirsiniz. Evet, tahminlere başlayayım. Başlamadan önce tekrar söyleyeyim. Ee, beğeni tuşuna mutlaka basalım. Kanala abone değilsek abone olalım. Nokta bile olsa yorum yazalım. Evet. Birinci ve ikinci koşu aslında benim bu sene ne kadar tayımdan umudumun olduğu, e, işte nasıl bu kadar çok üstüne düştüğümüzün göstergesidir. Yani gerçekten geçen sene bazı salgın hastalıklardan dolayı sahaya çok da inemedi maalesef. Yani bu benim artı aslında, yani rakibin azalıyor diye sevinebilirsin ama böyle, ya, o açıdan bakamam ya. Ya hainlik olur. Ya bakamam o açıdan ya. Çünkü çok emek var abi. Yani bunun yetiştiricinde emek var. Bunun e, yani kısrak sahibinde emek var. Aygır sahibinde emek var. Dışarıdan sadece parayı verip ata, e, sıfırdan tayım olsun diyen de emek var. Emek var, emek var ya. Anladın mı? Yani ama bu sene ikili tayların, özellikle ikililerin ve üçlüye dönenlerin jenerasyonu çok dar. Yani galiba bine yakın falan bir tay var. Çok düşük seviyede bir e, rakamda bir tay var. Bu da zaten bakın hemen İzmir programına yansımış. dört at koşuyor. Arka alttan da beş at koşuyor. Vallahi yani e, bakacağız. Bu arada bu ne ayak? Yarıştan mı çıkacak bu ya? Yarıştan çıkacak ya. Evet. İlk ayakla başlayalım. Ben sezon bitene kadar, yani sezondan kastım yılbaşına kadar maiden yarışları mümkün olduğunca kalabalık geçeceğim. Ve hepsi yapma taraftarıyım maiden yarışları. Beşinci ayaktaki maiden yarışı belki kısa geçeceğim ama ilk ayakta bir tane tayın üstünde duracağım. dokuz numaralı Ufuk Yeli. Yani arası var, dolu kantarma gidiyor. Eşkali çok iyi. Ufuk bir tamam kum yapmazdı ama yani arasının olması biraz kafa karıştırıyor ama yarışa baktığım zaman Fettahzade gelmez demiyorum ama Sancak Bey'inden dolayı mesafe yapar ama uzunu eksik gibi geldi bana. İşte Sadun Soyu Ankara'da son yarış jokeri düşürdü, Sunkar'ı düşürdü. Yani mesafe uzun gelebilir. Bir tane aradan bir enteresan bir at çıkabilir. Ve Sarı Yusuf var mesela abi, inanılmaz bir kanatlı var. Besle ne?
Ya biliyorsunuz ne yarışlar yaptı Deniz Yıldız. Kıstak babası Hürbatur abi ya. Ya böyle de bir kanatlı var yani. İnanılmaz. Süleyman Sırrı Turan'dı galiba Hürbatur. Yani hep iyi kaldılar işte. Turbo, işte Cihanser yine Karacalar atıydı. İzmir'de çok iyi koşardı. Ova yine İzmir atıydı. Çok koşardı İzmir'de. Galiba Sado yavrusu oldu. Balıkaya'da Sado'ydu Ova. Haberkan bütün yarışlarını İzmir'de yaptı. Baba Mevlüt yani Oymak Bey yine İbrahim Tamer'in galiba. Şu akıtması vardı. Tam bir kumatı. Akyel aynı şekilde. Yani abi inanılmaz bir yarış ya. Ya böyle bir maiden yarış ama inanılmaz bir şey var. Ee, pedigri zenginliği var. Ya o yüzden burası biraz dokuz numara Ufuk yerini kenara koyuyorum. dokuz numara benim için böyle üç dört e, gömlek bu gruba fazla Ufuk yeri ama diğer atların hepsi bende dengeli. Yani burayı bir A G F oranı kendi kafamda kursam dokuz numarayı yüzde elli çekerim. Geri kalan dokuz tane ata yüzde beşer ortalama dağıtır bırakırım. Benim ortalamam bu. Bu arada Twitter'da böyle bir şey yaptım. Ee, burada da yapayım. Yorumu, videoyu izleyenler, bu yoruma denk gelenler etkileşim verirlerse, altına yorum yazarlarsa tek tek de yorumları okuyacağım. Ee, ve yorum, yorumunuzu da yorumla yazacağım. Ben şimdiye kadar gelmiş geçmiş en iyi on jokeyi yorumladım. bir ve on, bir en iyisi benim için, onda en kötüsü yani. İyinin kötüsü ilk on. Benim sıralamam bu. Sizin için ilk on hangisi? Bunu yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Benim için ilk sıralama bir numara Ertuğrul Cankılıç. Tartışmasız bir şekilde Türk, dünya, bir daha Türkiye'ye böyle bir jokey gelmeyecek. Böyle bir yetenek gelmeyecek ama maalesef ki işine aşık değildi. Ee, iki Ekrem Kurt. Hepsini canlı izleme şerefine nail oldum. Çok özel bir jokeydi. Yum, yumuşacık bir kantarması vardı. Engin Yalçın da onun aprantisiydi. Onun gibi at bindirdi Engin Yalçın'ım. Üç Halis Karataş. Yani tartışmasız. Dört Mimi Çılgın. Ya inanılmaz bir jokeydi ya. Yani atın üstünde duramıyorken İslambol'le kazanıyordu. Yağmur İrfan Sağlan İslambol'ü vardı. Joker'in son zamanlarıydı. Orada bile İstanbul gibi atla kazandı. Ne büyük yarışlar kazandı. Benim de görmediğim yarışlar. Büyük gaziler kazandı. Gazi koçları. beş Süleyman Aktı. İmparator. Kesinlikle. altı Selim Kaya. Ya yine Ertuğrul Can Kılıç gibi işini sevmeyen, yapmak için yapan ama Allah tarafından verilmiş bir nimet jokeylik Selim Kaya. yedi Ahmet Çelik. Ahmet Çelik'i bilerek yediye koydum ki yedi tane gazi kazanmış bir adamı da buraya koymazsak ayıp olur. Ben bu jenerasyondan hiçbir jokeyi koymak istemedim. Çünkü maalesef jenerasyonumuzda iyi jokey yok abi. Kusura bakmasın kardeşlerimiz. Yok yani Gökhan Kocakaya'nın böyle elini kolunu sallaya sallaya yarış kazandığı, arkada bekleyerek, önünde kaçarak, üç giderek, beş giderek bu kadar abluka altına aldığı bir sistemde abi Ya şu saydığım jenerasyonlar Ekrem Kurt, Süleyman Akdağ, Halis Karataş, Mümin Çılgın, Tunay Adışen, bunlar ambargo koyamıyorlardı ya. Bir denge vardı abi. Şimdi denge diye bir şey kalmadı. Terazinin bu tarafında Gökhan Kocakaya, diğer tarafta bu. Bu Gökhan Kocakaya'nın başarısıdır bu arada, onu söyleyeyim. Ama Gökhan Kocakaya da kimlerle kapışıyor? Bak buradaki listeye. sekiz numara Kadir Altınöz. Kadir amca. Çok da severim. Yani şöyle at binerdi böyle, yamuk binerdi. Atlara fısıldardı. Atlarla çok konuşurdu böyle. Şöyle bir galiba brother ya brother ya da birader. Eğer Recep ya da Sezai videoyu izlerse, biz hipodromdaydık çünkü attan düşmüştü. Ya brother olabilir, birader olabilir. Onlar da at da düşmüş, yıkılmıştı. Galiba uyutmuşlardı atı. Çok özel bir jokeydi. Çok konuşurdu atlarla. Hatta biz hipodromdan yanına koşup gitmiştik. Çok üzülmüştü o gün. Hatırlıyorum. Çok eski ya. otuz sene olmuştur. dokuz Tuna'ya düşen İzmir jokeydir. Kendine has bir biniş tarzı vardı hatırlarsınız. Böyle böyle inanılmaz bir asjetle kazandı. Gazi Koşusu hala hafızalarda. Ve on sene dokumuş. Serhat abiyle ben bilardo oynardım. Tek elle bilardo oynardı. Dudak, dudak tiryakisiydi. Sigara ağzından hiç düşmezdi. O tek elle bilardo oynardı. Tek elle sallıyorum elli çekerdi. İşte ben e, çift elli yüz çekerdim. Onun gibi oynardı ama sadece tek elle oynardı bilardoyu. İyi bir bilardo oyuncusuydu. Aa, çok iyi bir jokeydi. Tabi bana anlattığı bir sürü hikayeler var. Ama özellikle Kalamış'ta kazandığı, uzak kazandığı koşularda benim hafızalarımda, ama İzmir'de de çok enteresan hikayeleri var, bana anlatmış oldu. Burada anlatamayacağım. Benim hikaye, benim olayım bu. İlk onum bu. Sizin ilk onunuz nedir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Geldik ikinci ayağa. İkinci ayakta zor bir koşu olduğunu söyleyeyim buranın da. Burada bir eğer Ufuk yere gelmezse bir yüz elli lira çifte bekliyorum. Remziye'nin Gülü geçen galiba şartlı on dokuz kazanmıştı. Şartlı üç pardon. Ben on dokuz, on dokuz bir önceki yarışı. Hatta bundan önceki bütün yarışları şartlı on dokuzmuş. Pardon. Ee, ve geçen yarış gerçekten çok çok rahat kazandı. Yine aynı formunu koruyor. Gelebilir, dikkat edelim. Daha sonra on numaralı Baba Merdo. Bir tane geldi Antalya'ya sentetik pistte kazandı, sürpriz yaptı. Daha sonra İzmir'de kışın ön tarafta boş kaldığı bir koşuyu kazandı. Bayağıdır bozuk. Mesafe de kısa. Aykırı mesafe ama yazacağım ben. Olofra geçen çim yarışını kaçarak kazandı, geçebilir, gelebilir, dikkat. Son of the Sea Kurtel'den çıkma, o da ön tarafa gidiyor. Yani aslında burada öne çok giden at var. Öne çok giden at olduğu için yarış otomatikman zaten burada Remziye'nin oğluna çok çok fazla bir şekilde yarayacak. Bu aklınızın bir tarafında kesinlikle bulunsun. Yarış inanılmaz tempoya girerse, çok süratlenirse Remziye'nin oğlu iyi koşacaktır. Bunu bir defa söyleyeyim. Daha sonra e, Sky Spy, bu da Kurtel'den galiba alındı kiralık. Kiralık mı alındı ya? Nasıl alındı bu? Normalde kiralık yüzde otuz yüzde yetmiş olur ama Allah Allah bilmiyorum işte. Bakın şimdi. Aradan sonra daha sonra yedi numaralı Tarkonyo, dört numaralı Göz Göz Serkan, on üç numaralı Abide Mine ve dört, dokuz numaralı Aygül Kız kuponlarda yazılabilir. Zor koşu bu iki koşu. Geldik altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. Aslında normalde çok oynama taraftarı olduğum bir at değil benim Pico Pico. Yani çok da sevdiğim bir at değil. Çok da bana güven veren bir at değil Pico Pico. Geçenki yarış iki sıfır altı falan bitti galiba. iki sıfır altı, iki sıfır yedi. Yani or- oradan bir altı saniye, beş buçuk saniye kırarsak iki sıfır birlere falan çekebilir ki bu da bu grup için yeterli bir derece olabilir Pico Pico için. Yarışa baktığımız zaman Ege derbisini kazanmış King Fire var yarışta. Cesur Ali var, kum yapmıyor, çok gerilerde gidiyor. Dragon Fire gitmez ama bugün en yakın takip edecek olan Dragon Fire'dır büyük bir ihtimalle. Ee, Baftur of After önde gitmiyor. Torunum Yusuf önde gitmiyor. Win for You geçen arkasına ikinci oldu. Yakın, en yakında o takip etti ama arada şimdi beş kilo altı kilo gibi dört kilo gibi fark olduğu için de e, ön tarafa erken gelip Pico Pico'nun temposuna çıkmaya çalışırsam bu sefer ikinciyi de kaybedebilir. Pico Pico da bir Cem Cem yavrusu. Hani bu İzmir için efsane atlar vardır. Kazbek gibi, işte Gülen Gül gibi. E, o atların arasına mesela Diana üç gibi. Onların arasına piyasaya Cem Cem'i de koyacağız. Cem Cem de koyulması gerekiyor. E, efsanesidir İzmir'in Cem Cem. Onun yavrusu mesafe tutar. Yani, e, bugün ön tarafta hiç kaçak at olmadığı için ön tarafa yüksek tempoda Pico Pico gelecek. Bence yüksek tempoda başlayıp yüksek tempoda bitirebilecek atlardan biri. Eğer tempoyu düşürüp ön taraftaki tempoyu yavaşlatayım deyip eğer bir tane bugün Altılıgan'ın dördüncü ayağında Gökhan Bektaş'ın yaptığı gibi olmadık bir tempoda yarışın temposunu bozarsa e, yarışta çok karışabilir. Mesela bugün bir yarış izlettireyim size. Mesela kazanacak at bugün yarışı kazanamadı mesela. Kazanacak at yarışı kazanamadı. Nerede şu Kocaeli? Hemen burayı izlettireyim. Ben bu ben, ben şimdi Gökhan Bektaş'ın hep zekasıyla at bindiğinde zekasını överim her zaman. Ama bugün mesela bu koşuda Gökhan Bektaş'ın neler yapmak istediğini, nasıl bir direktif aldığını, inisiyatif mi kullandığını benim mantığım bak. Burada on üç tempo geçiriyor. Buralarda bak şimdi on üç, bir on üç tempo daha geçirecek. Şimdi burada Gökhan Bek inanılmaz bir şey yaptı ya. Gökhan Bektaş gibi soğukkanlı at binen, hiçbir şekilde ön tarafa gelmeyi sevmeyen, arkalarda pusuya yatan Gökhan Bektaş iki numaranın kazanacağı yarıştı bu koşu. O kadar bak burada on ikiye düştü tempo. Burada o kadar net bir şekilde iki numara Enes Bozdağ yarışı kazandı havasına soktu kendini. Tempoyu istedi. Bak on bire düştü burada. Bakar mısın abi? Böyle bir şey olur mu ya? on üçte başlayan tempoyu önce on iki arkadan on bire indiriyorsun abi. Ya bunu inanılır gibi değil. Bu nasıl akıl ettin? Ne yaptın? Ne düşündün abi Gökhan Bektaş? Ya kim sana böyle bir akıl verdi? Sen nasıl bir inisiyatif aldın? Nasıl bitirmeyi düşündün? Yani ne? Normalde o olmasa önde iki numara tempoyu iki kazanacak yarışı. Buralarda.
Ha burada da kaldı, buyur mavi forma. Ah, buyur. Selamünaleyküm. Görüyorsun. Enteresan, çözemedim. O yüzden bugün öyle bir tane kamikaze çıkmazsa yani ben işte e, kaçıp bitireceğini düşünüyorum Piko Pico'nun. O yüzden burada bir Piko Piko e, banko olarak yolumuza devam edebiliriz. Geldik dördüncü aya. Burada cazip bir banko. Yanına da at yazmak isteyenler varsa, eğer son iki ayak biraz daha kısa geçelim, buraya da at yazarım diyenler varsa rakip önereceğim. Ben D'Artagnan tek yazacağım. Şimdi son yarışı yedinci. E, ama ben her ne kadar kısa vade altında yedinci olsa da, yedi atta yedinci olsa da çok da geri gelse ben yarış içindeki rahatlığını çok beğendim. Ön taraftaki atlar yüksek tempoya girdiler. Arkalarda çok rahat. Kadir Tokaçoğlu. Buralarda hala çok rahat. Dışarıdan buradan bir yokluğa gelir mi, devam eder mi diye. Devam etmeyince burada bırakıyor. Şimdi yarışta gördü. İşlerine baktım. Şimdi iki tane yarış gördü. İşlerine bakalım abi. Yeterli derecede işleri vardı diye görmüştüm. Var abi işte buyur. dokuzuncu ayın biri altı. Abi çok da düzenli çalışıyor. Az koşmuş ama hep de sahada hazırlamışlar. Çok yeterli sayıda işleri var. Start verilir verilmez Mast ön tarafa gelecek üç numara. Tangül Hanım da onu hemen erken sıkıştırmanın mücadelesi içine girecek. Skilaçı büyük bir ihtimalle üçe yatacak. Nikko grubu en arka takip edecek King Clark'la beraber. Büyük bir ihtimalle dördüncü yükle beşinci yükle D'Artagnan kendine yer bulacak. Ön taraftaki Mast'ın ve Tangül Hanım'ın biraz erken kapışmasıyla dört yüzlerle birbirlerini eğer yıpratabilirlerse Skilaçi de eski gücünde değil ama o da biraz devam etmek isteyecektir. Ama D'Artagnan da sonlarda yapacağı etkili sprintile bunları avlayabilir. Şimdi burada Barry var. Bu çocuk Sinan, Sinan ne bu çocuk dedi ya? Sinan Akşin bu hafta iyi biniyor. Kazandı da. Eğer yarış yüksek tempoya giderse bu da Barry de sonlarda sert girebilir. Dikkat edelim. Ben iki numara D'Artagnan tek olur diyeceğim. Cazip bir banko, sürpriz bir banko olarak D'Artagnan bankosu önereceğim. Rakipleri bir numaralı Barry. Yine sonlarda son üçüncü oldu. İki yarış önceki üçüncülüğü mü? Dördüncü, üçüncülüğü Bursa'da inanılmaz sert gelip üçüncü olmuştu. Dikkat edeyim ki bu at Antalya'ya gelip kazandı. Ben bu atı gördüm ve Skilaçi yazılabilir. Şimdi buraya geldik. Piko Piko tek yazdık. İlk iki ayak çok at yazdık. Piko Piko tek yazdık. Dördüncü ayağa da at yazdık. D'Artagnan'a güvenemedin. Geldim buraya. Şimdi normalde maiden yarışları tek yazmam. Ama şimdi Müslüm Baydam'dan kurtulduktan sonra Mustafa Çiçek gibi bir jokeyin binmesi, bin altı yüz metre sonlarda çok sert gelecek olmasıyla Ağam Urfalı büyük bir ihtimalle bu grubu geçer gibi duruyor. Umut Gücü geçen virajın orada yarış çalmaya çalıştı. Orada bile mesafe kısa geldi. bin altı yüz uzun gelebilir.
E yani e, Ceylan bazen de çok gözümü okşamadı. Açık konuşayım. Çok beğenmedim. Sadece burada korktuğum bir at var. Baykutluş'a. Pardon, iki at var ve Rüzgarlı Tay. Rüzgarlı Tay'ın da sezon başı altılı ilk ayağında benim kazanılı tek yazdığımda muazzam bir yarış yapmıştı. Yarışları kötü ama bugün enteresan bir koşu yapabilir. Ben Ağaburfa'nın sanki böyle sonlarda çok sert gelip dökülenleri toplayıp kazanacağı bir yarış olacağını düşünüyorum ama aynı şekilde Baykutluşah da sonlarda çok sert geliyor. Sanki böyle üç altı yazarsak burayı geçeriz gibi. Bir tane de Fantazi Arabesk salonunda ödül alacaksak da bu Rüzgarlı Tay olabilir. Ben üç numaralı Ağaburfa'nın sonlarda yapacağı sert sprint ile bunları geçeceğini düşünüyorum. Rakipleri de yine sprint yapacak olan Baykutluşah ve önüne gitmesi muhtemel Rüzgarlı Tay yazılabilir. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Son ayağa gelmeden önce belki aklınızdan çıkmıştır diye tekrar belirteyim. Son videom üç bin beş yüz izlenme, altı yüz beğeni, yetmişe yakında yorum geldi ve artı yüz abone geldi. Bu beni bu saatte tekrar video çekmeye itti. Çünkü bu kadar ilgi alaka gördüğün zaman senin çektiğin videoya evet bu adam bu saatte video çekiyor, otuz iki yıllık birikimini bize ücretsiz bir şekilde aktarıyor, mesai harcıyor deyip ücretsiz bir şekilde beğeni tuşuna basman, nokta videosa yorum yapman ve kanalı kısa sürede on bin rakamına çıkarmamız lazım. Kanala da abone oluyorsan ben bu videoyu çekmeye devam ederim arkadaş. Bu kadar basit. Yani arz talep meselesi. Ee, son koşuya geldiğimiz zaman da bende üç at çok önde. Bunlardan birincisi bunlardan birincisi on üç numaralı Coşkun Tay. Geçen yarış oynadım, resmen tuta tuta kaybetti. Bugün elli kilo bomboş koşuyor. Geçen sene galiba bir tane bir ben döşeme altında oturuyordum. Bir tane bu galiba altıgen ilk ayağıydı. Geçen sene çok olmuş. Yok, boş koşuymuş. otuz lira ganyanla kazanmıştı. Kaç? otuz ha, bu yarıştı. Ama ilk ayak diye kalmış aklımda. Yağmurlu bir gündü. Sürpriz yapmıştı. Bayağı da olmuş. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya. Bir sene olmuş ya. Vay arkadaş. Geçen de Alican İnci'den kaybetti. Yine tek yazmıştım kendi oyunuma. Bugün iyi koşacaktı. Serkan'ın oğlu. Yani hemen Nevzat Avcı binmiş. Geçen bariyer dibinde idare etti, idare etti, idare etti. Hadi dedi yerde uzadı geldi. E, çok formda, arka arkaya kazanabilecek durumda ve çam sakızı. Geçen hafta favori çıktı. Güzel bir kayıt kovaladılar. Şimdi çok e, çok e, kafası zehir gibi çalışan bir ekip, tamam mı?
Kafası zehir gibi çalışan bir ekip. Hani o yüzden e, geçen hafta çim yarışına yazdılar. Çime yazarken yarışları meteorolojiye bakıp kuma alınacağını tahmin ettiler. Planları tuttu. Ben tamamen böyle düşünüyorum. Çünkü Elazığlılar galiba bizim hani İlyaslarla, İlyaslar falan işte bizim Ercanlarla akrabalar. Bizim Zeytinburnu tayfa sonra İzmir'e yerleştiler. Çok ama iyi at koşarlar. Köklü atçılardır yani. Hacılar, Muratlar falan. Ben Hacılarla Muratlarla samimiyetim yok ama e, daha tanışmadık. Çam sakızını kuma yazdılar. Yani çim ama kum oldu. Avantaj ama olmadı. Bugün ideal mesafesi bin altı yüz. Yarışta gördü. Çok da iyi durumda. Aman diyorum çam sakızına. Dikkat et. on üç, on iki, on bir bende çok önde. Burada mutlaka yazalım. Daha sonra Kara Korsan. Hatırlarsanız işte Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalında yayın yaptığımda bu koşunun ikilisini vermiştim ben. İşte Ayhan Kurşun'la işte e, bu koşuyu Kara Korsan'ın kazanacağını ve Karacabey Şahi biraz bir üç yeterli demiştim. Yarışta bir üç foto bitti. Ayrıda bitti. İkilisi galiba çok ciddi bir kırk liraya yakın bir para vermişti. O gün de Twitter'da paylaştım. E, Kara Korsan'a ben dokuz yüz doksan tane ganyan bastım.
Rövanşı.
Ya buralarda yarış bitti. Kara Korsan'la alakalı koşu olay gişe kapandı. Ama burada bir hata yaptı Ayhan Kurşun. Acele etti. Hala burada tutması gereken yerlerde çok erken yürüdü. Erken yürüyünce boşlukta kaldı ve kazandığı yarışta geldi aynanın önünde kaybetti. Bugün e, bu kardeşimiz bir ara patlar gibi oldu. Bu galiba Özcan Yıldırım'ın yeğeni diye biliyorum. Yanlış biliyorsam biri beni düzeltsin. E, galiba yanlış olabilir. Bir ara patlar gibi oldu. Yarışı erken çalmayla galiba bir tane pamukçuyla kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakayım aklıma yanlış kalmadıysa. Ha, bir tane pamukçuyla kazandı. Karşılarda çalarak hızlandırıp kazandığı bir koşu var. Pamukçuyla diye hatırlıyorum.
Da bir buçuk boya bir boy. Onların hemen bir üzere on numaralı Yaşar Serap ataklarını artırdı ve içeride Serap olan bir yakın faul yaptı ikincilikte son yüz metreye.
Heh, şurada. Ya akıllı çocuk ama biraz Kara Korsan'a sabırlı binmesi gerekiyor. Mümkün olduğunca tutması lazım. Yarışı start verildikten sonra dörtlere beşlere bir yerlere yatıp mümkün olduğunca beklemesi lazım. Hiç e, acele etmeden sabırlı bir şekilde dört yüz lira kadar idare edip dört yüz üç yüzün orada yavaş yavaş gıdıklaya gıdıklaya yürüyüp e, Kara Korsan'ı kazandırabilir. Dikkat edelim. Daha sonra sürpriz arayanlar da Gür Obası ve Sultan Nene e, ekleyebilirler. Evet, güzel bir video oldu. Yaklaşık yirmi üç dakikalık. İnşallah e, güzel bir tahmin olur. Sizlere faydam olur. Cumartesi günü saat yirmi bir kırk beş ya da yirmi üçte Padok T V'de canlı yayındayım. Canlı yayına gelip güzel sohbette. Burada vaktimiz kısa olduğu için sadece tahmin veriyoruz. Sohbet edemiyoruz. Ama orada vaktimiz bir saatin üstünde çok güzel sohbet edeceğimiz, hikaye, eskileri anlatacağımız çok güzel yayınlar oluyor. E, Padok T V ekranlarına cumartesi akşam herkesi bekliyorum.
Ee, sizin de jokey listeniz ilk on hangisi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Güzel olsun, okuyayım hepsini, yorumla yapacağım. Kanala abone değilsek abone olalım. Mutlaka beğeni tuşuna basalım. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sürçü lisan ettiysek affola. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.